Bugün Clash Royale'de iki nokta altı Kraliyet Devi destesiyle maçlar atacağız. Hemen maçlarımıza geçelim. Tamamdır, ilk maçımıza geçecek. Karşımıza Christian geldi. Bol şans dileyelim. Abi iki nokta altı Kraliyet Devi destesi çok iyi bir deste bu arada. Sürekli Kraliyet Devi spamlayabiliyorsunuz. Açıkçası Kraliyet Devi'nin oynamayı seven biri olarak bu desteğe bayıldım. Videonun başındayken de söyleyeyim, bir beğeni atarsanız beni bayağı bir mutlu edersiniz. Oraya daha fazla bir iksir harcamaya gerek yok. Arkadan iskeletleri atak. Tamam, elektro arkadaki o tamam. Şimdi şöyle bir sarmaşık atak, oradaki buzuru da donsun. Ama eyvah eyvah. Biraz biraz sarı yedik, oraya yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi bence destenin en güzel tarafı hem hızlı dönmesi hem de sürekli böyle atak yapıyor olmamız. Ben şimdi birkaç maç attım ve deste gerçekten efsane bir şey. Size zaten maç içinde de göreceğiniz diye umuyorum. Tamam. Buradan minyonları bırakalım. Orada silahşörü vurmasın. Şimdi evrimli kraliyet elti. Artık bir kraliyet devi atma zamanı geldi bence. Okey, elimde sarmaşık hazır. Büyük ihtimal tamam. Şimdi sarmaşık artı öfke. Çok güzel abi. Hadi, hem öfkeli vuruyor. Evet, şu anlık rakibi güzel bir şekilde yakalamış olduk. Şimdi olası bir domuz atağına karşı elimde şey hazır. Var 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 şeyler. Bu adamın kulesi yok. Bu adamın şu anlık binası yok. Arkadan iskeletleri bölelim. Hem kartlar dönsün. Tamam, evrim iskeletler. Elektroru. Sol taraftan oynayacak muhtemel. Öyle tahmin ediyorum. Bakalım bakalım. Tamam. Hemen şöyle bir sarmaşık. Oğlum her defasında domuzu nasıl kaçırmayı başarabiliyoruz ya. En azından hayaletimiz orada yaşıyor. Bir canlı olsa bile bizim için çok iyi. Şöyle bir öfke atak derken eyvah eyvah. Şimdi ilk kraliyet devimizi atalım. Bundan sonra zaten sürekli kraliyet devi atacağız. Şöyle bir barbar varili. Çok güzel abi tuttu. Hemen şöyle bir sarmaşık. Çok güzel hadi. Vallahi hasar hasardır. Vur artık. Bir tane daha. Çok iyisin oğlum. Eyvah. Vurma bir tane daha. Ha, aferin lan iskelet. Bayağı bir iş yaptın. Tamam, evrimlisi döndü şu anlık. Tekrardan kraliyet devi atacağım. Ya sürekli kraliyet devi atıyoruz böyle. Okey. Öfke. Şöyle sarmaşık attım bir de. Eyvah. Hadi kraliyet devi. Bir tane daha. Lan bir tane daha. Abi bütün X şu anlık her şeye bastım. Bir de öfke attım vurmasın diye. Çok güzel. Bayağı bir kart spamladık orada ama. Özellik basabilir diye minyonlar. Okey. Soldakine bir şey yapmayacak muhtemel. Kule canı bayağı bir fazla diyor. Hatta maçı salsa çok güzel olur benim için. Harbi saldı lan, iyi oyundu.
Tamamdır, ilk maçımızı aldık. Ben size hemen diğer maçı aktarayım. Açıkçası böyle videolar yapmayı özlemişim. Eskiden bayağı bir yapıyorduk. İşte iki nokta altı veya iki nokta üç nokta sıfır böyle hızlı desteler. Siz de özlediyseniz alt taraftan beğenebilirsiniz. Arkadan elektroru. Hani kule açmıyor zaten on dört seviye. Şimdi soldan bir hayalet bırakak. Oo domuza. Oo bu ne lan? Bir sarmaşık. Tamam. Şimdi ana kuleyi açıp eyvah eyvah ya. Lan açamadık. Her neyse. Zaten destemiz hızlı döndüğü için şuradan bir kraliyet devini atalım. Belki bir iskelet ordusu veya bu ne lan? Erkenden minyonlar attım, onu, onları erkenden keselim. İnşallah oklar tarzı bir şeyin yoktur. Bir barbar varlı. O vuracak yoksa. Okey. Şimdi ana kuleyi açabiliriz. Bir de bizim kartların bazıları baksanız on üç seviye, on dört seviye. Keza rakibinkiler de öyle derken hemen bisikletler artı şey. Vurma. Heh. Bir ana kule açalım. Açamadık eyvah. Yes. Hadi bakalım. Şimdi arka taraftan bir kraliyet hayaletini bırakalım derken. Vallahi iskeletler atacağım buraya. Minyonları kullanmak istemedim. Bir tane vursun ya. Ona yapacak bir şeyimiz yok. Tamam korum. Aslında bir dahakine hayaletin yanına varil atacağım. Hatta şöyle bir tane varil kullanak da. Kule gitsin kuleye vursun. Harcar mı elit barbarı, harcamadı. Buradan bir kraliyet devi. Sağ tarafı destekleyemesin diye. Öylesine bir attık yani. Erkenden şey. Götünle ittir adamsın. Lan bir tane vuruş için bir şey yaptık. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Bir tanesi vursun lan bari. Güzel lan. En azından minyonların iki üç tanesi vurmuş sayılır. Bir sarmaşık. Yapma be. Elektro ruha bak. Tamam kapandı, çok güzel. Bir tane daha kraliyet dev atacağım ama önünü bu sefer şey yapacağım. Bakın önce şöyle koruyacağım tabii ki. Hatta barbar var elde. Elimde sarmaşık da hazır. Hadi. Tamam çok güzel. Kuleyi kaybetmek yeter. yirmi altı saniye. Şöyle savunalım ekstradan. Yoksa kule gidecek derken. Oğlum gitti mi lan?
Abi minyon yapma be. Tam en azından bir tane yeri kaybetmedik. Çok kötü oynadım orada, ben de fark ettim. Şöyle geri çekek. Artı hayalet. Sarmaşık artı öfke. Vurma. Vurma. Ha? Uf, altıma sıçtım ben. Şimdi rakip benden ortadan kraliyet devi bekliyorum. Şöyle kraliyet devi artı şey. Elimde şeyim de hazır. Ulan kraliyet devi. Öfke atacaktım sözde. Sanırım adam elimize verdi gibi bir şey oldu şu an. Sarmaşık. Yetiş. Çok güzel son anda. Fişekçi gelebilir. Çok güzel. Erkenden öldürek. Tamam. Aslında bir dakika lan, elit barbarını çıkarttı ha. Şöyle bir atak deneyebiliriz. Çok güzel. Öfke. Hadi. Artık bir mucize olsun. Bir tane daha kraliyet devi döndüreceğim. Eyvah. Eyvah. Gitti maç. Lan eyvah eyvah ya. Bir tane daha döndürebilseydim orada. Keşke savunma yapmasaydım. Bravo, iyi oyundu diyelim. Ben size hemen son maçı aktarayım.